Arkadaşlar selam. Selam Yılmaz'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Yine bir BMW'nin içindeyiz.
Bir tane 2.18'in içindeyiz. F22 kasa kodlu, 220 tork üreten 136 beygir turbo enjeksiyonlu bir motora sahip olan bir araba. <laughs> Ezberlemiş miyim?
220 torku da güzel ezberlemişsin. 220 torku da 1500 devirde veriyor.
Hayır, 4500 devirde.
Hayır, o gücü 4500 devirde veriyor.
O zaman sen daha doğrudur o zaman.
136 beygiri. Ben daha iyi çalışmışım.
<laughs> Evet. Ya bundaki en büyük problem sabit tork ya. Belli bir şeyden sonra, hızdan sonra sabit araba sadece hızlanıyor, tork kalıyor falan, böyle saçma bir şey var.
Evet. Evet. Evet.
Hissiyat var.
Tam şehir içi arabası ama. 1500 devirde 220 tork.
Çok güzel.
zf8 şanzıman.
Evet, şehir içi 6 litre falan yakıyor.
Şehirler arası 3.5 falan gösteriyor fabrika arası ama çok zor.
Şimdi diyecekler ki bundan 3 sene önce bu motoru bokladınız.
Evet ya. Ama 4'te bokladık çünkü.
4.18'de hatırlıyorsun. 4'ün ağırlığıyla bu 2.18'in ağırlığı bir değil.
Gerçi bu da az değil. 1400 kilo bu araba.
Ya 1400 kilo ama şimdi ya 4 kasaya çok ağırdı bu motor.
2 olmuş. 1'e daha güzel olur.
2 çok güzel. 1'e de oluyor, 2'ye de. İkisi de neredeyse aynı kilo ya.
Evet. Aynı. Aşağı yukarı aynı. Evet.
Hani 1.16 ile neredeyse aynı kilo.
Evet. Yani 3 silindir tork açısından kasa küçükse güzel. Şanzıman zf8.
Evet.
Harika bir şanzıman.
Evet, 2012'den beri kullandıkları şanzıman.
Tork konvertörlü.
Çok çok iyi bence. Aynen. Bu araba hakikaten 1.5 motorun aslında bu kasada aslında çok da kötü olmadığını kanıtı olan 256.000 kilometrede. 2016 model 256.000 kilometrede bu araba. Motorunda çok şükür ne yağ yakması ne bilmem ne yapması hiçbir şey yok arabada. Şıkır şıkır ilk günü aldığınız gibi.
Enteresan. Uzun ömürlü.
Çok uzun ömürlü.
BMW'nin motorları zaten motosiklet motorları bile 1 milyon kilometre yapılabiliyor düzgün bakımları yapılırsa.
Evet. Bu kendi motoru bir de BMW'nin.
Yani PSA falan değil.
Hakikaten. Ay yok yok değil.
Rüzgar gürültüsü falan çok az.
Evet.
Yani senin sanki F30'da daha çok rüzgar sesi alıyorduk.
Var. 120'den sonra F3X serilerin hepsinde standart olan bir rüzgar sesi var.
Hı, güzel ya.
F30'da, F32'de, F22'de, F23'te.
Gayet gayet sessiz. 225 taban lastiğim var.
Olabilir.
Kışlık mı var üzerinde şu an?
Kışlık lastik aldım evet. O yüzden bu gürültü geliyor zaten.
Hani tahminimden az sanki yazlık lastik var gibi geldi ama bana şu an. Çok az yol sesi alıyoruz ya. Biraz yalıtımı kuvvetlendirmişler büyük ihtimal. Güzel ya.
Evet, bu araba seviyorum.
Gayet sessiz, stabil bir araba yani.
Ya bu çok güç istemeyen bir insan için inanılmaz yeterli bir araba. Spor görünümü de var zaten, tipi de çok güzel. Arka bagajı, arka stopları, hani yerleşimi, bagajın kısalığı ama aslında iç derinliği çok iyi olması.
Evet. 390 litre bagaj. Aslına bakarsan bagajı büyük değil.
Evet.
Ama kullanışlı.
Aslında büyük. Ya şimdi F30'un 440 litre.
Hı hı.
Şimdi buna bakarsan sadece 50 litre eksiği var ama çok da sırıtmıyor.
Bunlarda da istepne yok değil mi bagaj içi? Akü var.
Yok. F30'da da yok. Buna da yok. Bunlar bıraktılar direkt o işi. Havuzda oluyor.
Ha, direkt tamir kitiyle işi çözüyorlar.
Aynen öyle. Zaten hep ramflet kullanın diyorlar.
Evet.
Koltuktan iyi sarıyor. Bel desteği var mı bunlarda?
Bunlar da standart. Ben de sol tarafta.
Standart.
Şeyde düğmeyle ayarlanabiliyor.
Ha yok yok yok. Şu şeyden şişik zımbırtlardan bahsediyorum hani tutsun diye.
Bu Recaro, bu BMW'nin standart Recaro koltuğu.
Aha. Baldır desen zaten.
Ha, M Sport'ta gelen de Recaro koltuğu.
Sen seviyorsun ama Recaro'yu.
Recaro abi sarıyor ya. Şöyle göbeğimi tutuyorum.
Evet ya.
Şu göbeği tutunca böyle alt sağdan sarıyor.
Göbeği mi tutuyor?
He.
Sen öne doğru mu dönüyor koltuğun?
Şimdi evet şöyle yanlardan sıkınca göbek öne çıkıyor.
Göbeği, aha. <laughs>
<laughs> O da onu tutuyor böyle. Sağ solu yapmasını engelliyor.
Sağ solu yapmasını engelliyor.
Farların xenon mu led mi?
Xenon.
Xenon.
Evet. Bunda LED yeni kasada geliyor diye biliyorum.
Bir sonrakinde geliyor. Ha.
Evet, bir sonrakine geliyor diye biliyorum.
Otomatik far yağmur sensörü.
Evet, onlar standart zaten.
Ondan sonra.
Sağ olsun onlar standart yapmışlar.
Evet ya, cruise koymuyor ama onları koyuyorlar yani. Bir 0-100 denesek ayıp olur mu ki? Şurada dururuz.
Deneyebilirsin bence. Ama şimdi ağırlık var. Aslında sen tek başına denesen daha sağlıklı olur.
Şurada biraz eğimli dururuz.
Eğim yok. Düz yol.
Çok tatlı bir eğim var.
İnsanlara yalan konuşmayalım.
Yokuş aşağı.
Siz yokuş aşağı değil lan.
Sport Plus falan alabiliyor musun?
Evet. Zaten alacağız şimdi bak. Şöyle yapacaksın.
Tamam.
Sport Plus.
Launch control açılıyor mu acaba?
Ha.
Şu an Sport Plus'ta.
Aynen. Bir de şimdi şöyle M2
Hemen konu açılmışken söyleyeyim. Sport Plus standartla geliyor mu, yazılımla mı açılıyor?
Buna standart da geliyor.
Standartta. Ha.
Evet. Bazılarına gelmiyor. Oha. İyi kalktı lan.
5500'den sonra çok güç gelmiyor.
4500'den sonra sabit tork.
Evet.
O ilk atılmasını yapıyor ya.
Aynen.
Ondan sonra bir duruyor araba. Hani o kadar. Tamam ben bu kadarım diyor.
Yine şu tuşlarına bayılıyorum. Yine dokunmatik.
Evet.
Bu tuş takımını gördüğünüz zaman hepsi nasıl?
Dokunmatik standart. Evet.
Hepsi dokunmatik değil mi? Hiç hangi kasada görürsen gör.
Aynen. Mesela şey de var. Bu araba aynı görüntü kısa boylu falan 1.16'larda işte 1 serisinde de var.
Evet. Aynı multimedya, klima paneli.
Tabii şu kondisyonda hepsi birde de var. Bu birin biraz daha geniş hali. Çok az.
Bir tık daha birkaç santim daha.
Hı.
Torpidosu nasıl? Senin bacaklardan açılmayabilir torpido da.
Ya açarız kardeş.
Şey mi? Flok kaplama mı?
Yok standart.
Ha, içi flok kaplama aynen.
Evet. Ay hiç elleyemem ben onu.
Tüylü tüylü. Kanka bunlarda şey problemi var mı?
O gözlük yok.
Bu cam fitillerin kenarları çürüyor, dökülüyor ya böyle parça parça.
Evet bunda da var. Şuralarda dökülüyor.
Ha, dış camın.
Şuralarda dökülüyor. Evet.
Kronik.
Kronik.
Bir de şuraları dökülüyor ama yok bunun öyle değil.
Evet bu temiz.
Bu plastik.
Benim 428'de vardı. Böyle eline yapışıyordu böyle.
Kauçuk olanlar dökülüyor aynen. Bu plastik olduğu için bunda öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Evet. Aynen eline yapışıyordu böyle.
Kronik olarak başka problem var mı bu arabaların?
Yavaş. Hani şu tuş takımları şunlar eskiyor işte. Şu start stop zaten standart beyazlıyor.
Evet ama onu zaten onarıyorlar. Çift yönlü klima.
Evet.
Arkaya üfleyen şurada menfezi var. Değil mi?
Var.
Var aynen.
Menfezi var. Bunu kademe yok ama ileri geri.
Bunun kademe ayarı yok değil mi kanka? İleri geri.
Evet. İleri geri oynuyor.
Şöyle koyduğum zaman tamam ikisi de eşit.
Ya yeter ya bence.
Bazı zamanda şöyle oluyorum kanka koyduğum zaman şu orta şeridi koyduğum zaman adamlar ayarlayamamış.
Evet. Bence gayet yeterli bu ya.
Yeterli fazla fazla.
Hı.
Yani fiyat performans arabası denir mi? Denir. Tek
Bence denir ya. Antrasit tavan var. Güzel.
ya evet antrasit tavan güzel ama elin biraz tozluysa sürdüğün zaman komple böyle parmak izleri.
Şu evet. İşte o zaman da sana geleceğiz kardeş.
Ya evet öyle de.
<laughs> Ya evet.
Göğüs yumuşak mı?
Yumuşacık.
Yumuş yumuş.
Evet.
Bura yumuşak. Arka?
Yumuşacık. Arkası da yumuşak.
Gösterge bence çok iyi. Her şey var.
Ben göstergeni seviyorum ya.
Her şey var, standart. Bundan daha.
Ama gaza oturduğun anda bak yakıt tüketimine bak. Direkt orası 20.
Evet.
Direkt 20'ye koyuyor arabayı yani.
Koyar tabii canım.
Top speed aslında denemek lazım da top speed'de o belki 10'lara falan 12'lere falan düşüyor olabilir giderken.
Ya ben 180 zor görürsün diye düşünüyorum ya. 180 üstüne zor çıkar bu araba.
Çok iyi ya. Kanka şu piyano bileklere çok ayar oluyorum ben ya.
Ya ona yapacak hiçbir şey yok ya.
Çiziliyor ya.
Çizilmesinden ziyade iz kalıyor, parmak izi kalıyor. Ben arada şöyle parmağımla hafif dokunarak tozlar alıyorum.
Ya yani.
Tozlar çok belli oluyor.
Tamam çok premium bir görüntü yapıyor ama ya çiziliyor.
Şöyle.
Sıkıntı. Bazı arabalarda mesela açık renk bir boya kullanmışlar. Güzel. Tamam şöyle hani mat bir renk yapma. Şu an 8'e aldım. 8'de 1500 devirde 90 yapıyor araba. Tam 1500 değiliz ama şöyle biraz yükseltelim.
Ya vitesin yüksek olması zaten bu arabanın en güzel taraflarından biri.
1500 devirde 88. Güzel.
Evet.
Yakıt ortalaması 5.6. Yani dayanabilirsen bu uzun yolda aslına bakarsan 4 falan yaktırırsın rahat.
Tabii ki yaktırırsın.
Yani 90-90 gidersen
Yani zaten bunun speklerinde 4.4 şehirler arası.
yani 6.
Şehir içi 6, 6.5 falan. Ki 6.5 falan yaktırıyorsun bu arabaya.
Ama dayanmak çok zor.
Yani bak şu standardı koruduğun zaman, böyle kullandığın zaman araba hakikaten 6 litre yakıyor.
Şu an dayanamıyorum. Sailing modu var mı bunda da?
Var. Bu 1.5'lerin hepsinde var sailing modu.
Yine Eco Pro'da mı yapıyor onu?
Hayır, bu standart her zaman yapıyor.
Mesela şu an gittim.
Gazı bıraktığın zaman anında gazı bırakmıyor. Yavaş yavaş bırakıyor. Bak yavaş yavaş bırakıyor gazı.
Ha, rölantiye aldı arabayı.
Çat diye kesmiyor yani.
Anladım anladım.
Yani rölanti gazı veriyor hafif. O da böyle akmanı sağlıyor. Hızını kesmiyor yani. O güzel bir Sor.
Güzel bir özellik. Sana bir soru sorayım. Yakıt deposu kaç litre?
Ha, 46 litre falan herhalde.
52.
52 mi?
Bakma büyük aslında yakıt deposu.
Ha, ben bilmiyorum onu. Hiç bakmadım.
Segmentine göre büyük yani.
Ha, polise yakalandım.
Evet, çevirmeye girdik.
Evet.
Herkese selam arkadaşlar.
Diyecek ki bu kameralar ne diye.
İyi günler, bir asayiş uygulamamız var.
İyi günler.
Hadi kolay gelsin. Evet, çevirmeye girdik. Ve çıktık.
Top bizi kurtardı.
Ve çıktık. 2'de kaç yapıyor ona bakacağım da.
80. 80 bile değil. 78. Üçüncü vites 100 anca.
100. Yani 3 viteste 100'e ulaşıyorsun, 0-100.
Ha. Aslen diğer arabalarda 6 vites olanlarda 2'de yapıyor bu iş. Hani 8 yapmış ama oranlar kısa, biraz serilik katıyor.
Evet. Bir de şanzıman seri ya.
Çok seri ya. Tork konvertör olmasına rağmen seri yani. Asıl seri şanzımanı biliyorsun çift kavramalar. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim artık.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sen hala abone olmadın değil mi ya?
Ben olmuyor mu kardeş? Sen niye abone olayım?
Ne kadar istiyorsun?
250 TL.
Tamam, gönder IBAN.
İBAN'la olmaz nakit. Bir uğraş oğlum, git para çek.
Tamam.
<laughs> Allah Allah, oradan tık tık gönderiyor.
Tamam, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yılmaz'a da teşekkür ettik.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Ha?
Arabayı tek parça getireyim mi?
Getirsin kurban olduğum. Sen her şeyi getir. Tamam. <laughs> Senin olsun.
Bak ya.
Gaza bastığın zaman şarj etmiyor bu arabalar. Bir de frene bastığın zaman şarj ediyor.
Şarj.
Şarj. Şarj. Neyse işte.
Arabanın 5 şarjı.
Çıkıyorsun. Orada şey var ya, hafif tatlı bir yokuş.
Evet aynen.
Oradan tam çıkıyorsun böyle yokuştan İvedik sanayide.
Şöyle hafif şöyle.
Oh bir kaydırıyor böyle. Yan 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 devam. Bununla yapıyorsun onu.
Tabi bunlar şey tabi trafiğe kapalı alanlar hep. Tabi trafikte değil tabi tabi.
Tabii tabii, trafik kapalı olmaz mı canım? Trafikte yapılır mı bu hareketler?
Tabi trafiğe kapalı alanlar. Biz Top Speed'i falan da orada test ediyoruz zaten.
Oğlum. Tabii canım, biz yani ben senin için yol yaptım kurban olduğum, sen orada dinliyorsun.
250-300. Adamın dibisin ya. Tungsten telli ampul var içinde yani.
Tabii böyle bildiğin ampulü.
Neyse ya.
Alacağım ya.
Tamam al.
i8 alacağım. Porsche 911 Carrera 4S alacağım.
Şey al bir de. GTR 35 al.
911 bak. 911 Türkçe söyleyip Carrera 4S'i İngilizce söylüyorum ki işte bu Türkiye'deki yaşam standartlarının aksan.
İngilizce o çok, çok önemli. Aksan. Aksan, aksan kardeş. Aksan yaptın hemen. Şey aksanı. Mamak aksanı.
Evet.
Ankara Mamak aksanı oldu. Dur şimdi linç yiyeceğiz. Sen de Yasinleşiyorsun ha. Çekim sırasında telefon falan.
Şey yok ki, çekim bitti dedim.
Yok şaka yapıyorum.
<laughs> O yüzden aldım onu.